Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Çok önemli bir video olacak çünkü dostlar yepyeni bir şey var oyunda, görmemiş olabilirsiniz. Biz görmüş ama ve lakin bugünü bekliyorduk dostlar ve oyun içerisindeki halini çok merak ediyoruz. Oyuna dostlar üç nokta beş güncellemesiyle birlikte bakın burada gündelik sezondan girdiğinizde görebilirsiniz. Buradan topladığınız paralarla alabileceğiniz yeni bir öldürme efekti geldi dostlar. Allah kahretsin Berkfon.
<laughs>
Hesap sahibi hesaba girdi, bir dakika.
Hesabı aa, uyanmış mı?
Bir yanlışlık oldu dostlar, kusura bakmayın. Crocs dostlar biliyorsunuz ki bir önceki öldürme efektinde. Onu burada görebiliyor muyuz ya beyler? Şöyle bir dakika.
Gözüküyor bir yerde o.
Bir önceki vurum öldürme efektini de dostlar bu hesapta almıştık.
Heh.
Bizim Crocs zaten. U C'yi de ben hatta ona hediye olsun diye sekiz bin U C yükleyip böyle çıkmıştım. üç binini harcamış lan sadece çocuk.
<chuckles> Evet şey M dört bekliyormuş.
Oha, idareli kullanıyor. M dört mü bekliyormuş?
<chuckles> İdare et kullan.
<laughs> Daha çok bekler o zaman.
Evet öyle diyor, M dört bekliyorum abi.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Daha, daha bayağı bekler.
<laughs> Yok öyle diyor.
Bu arada şöyle bir şey var bak, fark ettiniz bilmiyorum ama bunu alanlar nadir şeye sahip olacak ha. Çünkü niye?
Aa gelmiyor.
Yok. Oyunda yok. Bak gitmiş, o gitmiş.
O, evet o şu an yok.
Evet. Arkadaşlar şöyle mükemmel bir öldürme efekti gelmiş ve bu hesabınıza kalıcı olarak geliyor. Ücretsiz olarak alıyorsunuz. Yani kesinlikle kaçırmayın dostlar. Buz şeklinde olduğu için oyun için mükemmel görünüyor diye düşünüyoruz. Bugün bunu deneyeceğiz. Öyle söyleyeyim, hızlıca alacağız.
İşte. <chuckles>
O mor şey gitmedi abi hâlâ oyun.
Nerede?
Gir abi oraya.
<laughs> Arkadaşlar o bir info geldi bana şu anda.
<chuckles> Gitmemiş mi o?
Nerede gitmedi ya?
<chuckles>
Nerede hani?
<chuckles> Gir abi.
Girdim.
Yine en altta.
He.
En altta in.
He, gitmemiş <laughs> arkadaşlar. Tamam, nadir olmayacakmış. Ya şimdi ama bu mu bak şimdi düşünüyorum, bu mu?
Gider bence.
Bu mu? Bence bu abi. Baksana şuna.
Buz abi.
Bence de bu abi. Alttan buzu sokuyor.
Bak indi, vurduğun adamın altına pat diye bu çıkıyor değil mi? Pat diye.
<laughs> Geliyor adam.
Kazık, kazık gibi çıkıyor. Çok arkadaşlar çok enteresan. Bu sefer sürelisini de getirmişler. Önce dene diye. Sanırım bunda süreli yoktu değil mi? Yoksa biz videosunu çekerdik zaten.
Abi yoktu. Yoktu abi.
Aynen arkadaşlar. üç bin puan. Tam zaten üç bin puan var hesapta. Ben bu kardeşimize bir hediye bırakmak istiyorum bu sefer. Kaskına bakayım. Buna bir tane kanatlı kask ısmarlayalım mı? üç bin U C'ye on para toplayabilir miyiz? üç bin U C atsam artı olarak buna.
Bir toplarız herhalde ya.
Tamam.
Zor biraz.
Ben bir an zor mu diyorsun Delo sen? Rahat
Ya
Biraz
ol şimdi.
şanslı olursa toplarız.
Sa
biraz zor abi.
İşgalli çantayı da alalım abi hesaba, işgalli çanta.
sa sadece çıkarsa artık onu bilmiyorum.
Oğlum sen niye her hesapta işkence çantası olmasını istiyorsun?
Hen
Aa, az daha unutuyordum arkadaşlar. Bak U C yüklemeye girdiğimde aklıma geldi. Dün de unuttum, bugün de unutuyordum ya. Arkadaşlar Digipin'de yüz kişiye şey çekilişi var. Ne derler ona? Ro- <laughs> Royal Pass çekilişi var. Bakın aşağıya link bırakıyorum dostlar. Tıklayıp buradan çekilişe katıla basıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bana bunu dün söylediler. Benim dün beynim uçmuş. Lune falan rank falan muhabbeti vardı ya arkadaşlar. Benim kafa gitmiş. Bunu ben söylemeyi unuttum size ya. Biz ben, ben hani dün on tane dedim ya dostlar. O ayrı. Onu zaten ben atıyorum. Bunu Digipin düzenliyor dostlar ve ayın yirmisinde yani dört gün sonra akşam yedide dostlar burada sonuçlandıracaklar yüz kişi arkadaşlar. Haberiniz olsun, aşağıya linki bıraktım. Ee, şey yaparak çekilişe katıla basarak katılabiliyorsunuz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok yani. Dün unuttum ya. Abi o değil.
Ben katıldım ona.
Bana söylendi bu. Ben dedim ki aa çok güzel, hani çok sevindim hani dedim. Videoda söylerim hani bizimkilere.
<chuckles>
Katılsınlar dedim gidip. Söylemedim. Sonra tabii izlemişler <laughs> videoyu. E söylememişsin.
Vural Bey ne yapıyorsunuz?
E söylememişsin dediler.
<chuckles>
Ben dedim abi çok özür dilerim, ben unuttum onu.
Ama unutman normal ki o kadar her şey hızlı gelişti Ki.
Aynen Lune arkadaşlar rank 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 dedi. Lune ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Rank yayınındayken bir anda taşınmış. Hem de İstanbul'dan Samsun'a. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<chuckles> Adam gitti abi.
Bir anda rank yayınındayken bir insan niye taşınır abi? Taşınma olayın varsa niye rank kasarsın o gün?
Şey de <chuckles> kasmıyorum ben taşıyacağım.
He, hesabı da Sezer'e vermiş.
<chuckles>
Sezer akşama kadar on saat yayın açmış. Hesabı kasmış arkadaşlar. Bari bilseydim size derdim ki arkadaşlar Sezer akşama kadar yayında olacak.
Sezer uyan.
Sezer'i izleyin derdim bari yani.
Sezer uyan.
Sezer'cim? Sezer?
Sezer.
Efendim, alo, sesim geliyor mu?
<laughs> Ölmüş arkadaşlar. Bir de üstüne geldi, video çekiyoruz.
Ölüyor.
Çok enteresan anlar yaşandı dostlar. Her neyse dostlar, eğlenceli bir video olacak. Hızlı bir şekilde onu deneyeceğiz abi. Onu bir alalım biz. Öncesinde dostlar tabii ki de like atmadıysanız lütfen birer like atmayı unutmayın. Geçen ben nasıl like istedim de çok like geldi ya. Ciddi istedim değil mi?
Allah <chuckles> Ciddi, çok ciddi istedin kameraya bakıp.
Ben bile attım abi yani. Ben bile ben bile attım abi.
Sevgili... Aa, U C geldi <laughs> sonrasında.
<chuckles>
Sevgili dostlar, eğer bu videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Rica, rica ederim abi.
Rica ederim abi.
Her neyse, şaka bir yana dostlar, like'larınız gerçekten. Abi kabus buradan niye çıkıyor ya? Kabus buradan niye çıkıyor ben anlamadım. Şunu bir alayım ya. Şuradan kabus çıkıyor yandan ya. Zaten Kamil gitmiş TikTok'a satmış videoyu, gördünüz mü? Şunu alayım bak.
Gördüm abi.
Evet evet hiç dediğimizi yapmamış ya.
Bizim sesimizi koymuş arkaya. Bizim sesimiz de arkada duyuluyormuş.
Şeyi de kesmemiş. Kalansız kalanı malanı.
Hiçbir şey yapmamış.
Benim bezden de görüntü almış. Alo, alo.
Alo.
Oğlum sen mal mısın kabus?
<laughs>
Ne oldu abi?
Oğlum o nasıl bir TikTok videosu?
Abi beceremedim ya.
Oğlum <laughs> Oğlum arkadan niye bizim sesimiz geliyor? Sen o sıra bizim sesimizi niye alıyorsun? Kulaklığını kapatacaktın o.
Abi heyecan ayarlayamamışım ki bunu.
Oğlum var ya, mis gibi videoyu mahvetmişsin. Ona rağmen de güzel izlenmiş.
Evet evet. Evet evet.
Oğlum var ya gerçekten malsın ki. Görünce dedim ki malmış dedim ki.
Ben malım abi malım biliyorum.
<laughs> Ben, arkadaşlar ya gördüm videoyu dedim ki ya neyse oğlum bak burada bile karşıma çıkıyorsun. Şurada video çekmeye çalışıyorum, yandan kabus yazıyor bak.
<laughs>
Gidiyorum ben.
<chuckles>
<chuckles> Nasıl gidiyorsun?
Tamam abi iyi günler.
Derşat kim abi?
Derşat kim abi?
<chuckles>
Derşen.
Ben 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 ne yapıyorum orada?
Bu, bu hesabın yani sahibi işte hesabın sahibi.
Hesabın sahibi mi?
Hesabın yan sahibi kim abi?
Ha, bu hesabın sahibi Crocs.
Evet.
Crocs.
Crocs bu işte.
Selamünaleyküm.
Crocs ne yapıyorsun abim?
İyi Vural abi, sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim. Gece gece uyanıp oyuna giriyorsun gecenin saat dördünde.
Abi bir rank kasasım geldi.
<laughs> Oğlum uyanıp
Hesap
<laughs>
gerçek.
hangisini bilmiyorum.
Arkadaşlar biz şöyle biz biz videoya başlamadan önce Crocs'a yazdık.
Ben kasasım geldi.
Uyuduğunu fark ettik. Ne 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 de olsa işte şey bizim gireceğimizi bildiği için ikili doğramayı kaldırmıştır dedik. Harbiden de kaldırmıştı dostlar. Girdik, tam videoya başladık. Uyanmış, rank kasmaya karar vermiş. Demin beni oyundan attı o yüzden.
<chuckles>
Crocs'cum kardeşim teşekkürler.
<laughs>
Eline sağlık bu arada.
Abi bir şey soracağım. Niye Derşat
Aa izliyor
Rica ederim abi.
peki?
Senin adın niye Delşat harbiden?
Bilmiyorum ki abi.
Sen Del Delo'yu mu seviyorsun bizim?
abi. Abi özenmiş.
Delavi'yi
Bana çok
Derşen
seviyorum abi.
özenmesin.
abi.
Çok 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 özenmesin.
Oğlum ben var ya Bulut, bu oyunda şeyinin kullanıldığını bile bilmiyordum biliyor musun? Baksana şey kullanmış.
A, şey harbi olmuyor ki.
yüzde yüz Türkçe karakter yani. Nasıl de nasıl şey kullanmış lan?
Şey şey olmuyor bu arada.
Oluyor
O zaman
Abi
artık abi, düzeldi ha.
Oluyor mu?
Türkçe yap bilerek.
Ha.
o zaman o ha.
Delavi yayındaydı. Ben de bu hesapla girdim. Baba Pir otuz bir de hesabının nicki değiştim hemen.
Oğlum yoksa sen de mi Suriyelisin lan Crocs?
Al işte ben üze- özenme dedim ama.
Yok abi, Ankaralıyım.
Ha, Ankaralısın, tamam abicim.
Sizi öpüyorum. Ben biz, biz videodayız kardeşim, rahatsız etmeyin beni ya.
Ankara, Suriye abi ne olacak ya?
Bu nedir ya? Oo.
Tamam abi.
<laughs> Şey, şaka yapıyorum, hadi öptüm sizi, hadi bay bay.
Kolay gelsin abi.
Haber veririz Crocs çıkınca.
Allah'a emanet abi.
Kabus.
Efendim.
Farming çekiyor mu?
Çekelim abi, bekliyorum zaten.
<laughs> Tamam, haber vereceğim ben sana, haber göndereceğim.
<chuckles>
Tamam şimdi arkadaşlar agalarla iki muhabbet <laughs> yaptıktan sonra. Tamam, onu aldık değil mi biz? Onu takmam lazım benim ama şuradan.
Aldım.
Aynen, onu buradan takalım. Evet tamam, taktık.
Of.
Burası bu kadar. Şimdi karşımıza bir kanatlı kask ısmarlamayı deneyelim. İçimizden geldiği için tamamen. Hiçbir hiçbir talebi yok arkadaşlar çocuğun.
üç bine.
Ben bunları yüzde yüz içimden geldiği için yapıyorum.
A, satın alma hediyesi.
Ee, aa!
A!
A!
<laughs> Aa!
A!
Of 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 güzel. Bulut sen bak buradan da iki tane bulut. Bak yani sen
Ya.
A, iki tane.
inanılmaz katkı sundun ha şu anda.
Ben katkı sundum.
Bulut abi sen adamsın Bulut abi.
Ne oluyor?
Ben engelliyim, tamam mı?
Oğlum Suriye'de siz mikrofonu ağzınıza mı sokuyorsunuz? Niye sen öyle bir şey yaptın az önce?
Ağzıma soktuğumu nereden
Anladım çünkü sesinden anladım. Nereden anlayacağım? Suriye.
Yok abi.
Dur.
Sesi yük yükseltmiş abi. Nereden an nereden biliyorsun?
<laughs> Arkadaşlar işgalci çantası gelirse bebek olur. Biliyorsunuz ki işgalci çantası...
Geldi ya abi.
Oğlum o süreli geldi.
Geldi ki.
Tamam işte kullanır belki.
Süre...
O!
Oha! dört oldu zaten şu an. Hatta bir tane varmış beş oldu.
E, çok tamam. Çok rahat olacak yani olmaz.
He, on, on muydu?
Olmaz diyenler nerede o?
on, on muydu? on iki miydi lan?
Ne?
ondu ya.
Ne abi? Kas kaskon
Kas.
Kask kask.
kaskon.
Tamam dört kaldı.
altı oldu.
Devam ediyorum dostlar. üç kaldı.
üç, iki, <chuckles>
Ah, hepsi süreli.
iki,
iki.
Çantayı da ver.
bir.
Oh verme.
bir olmadı Bulut.
Yok şimdi, şimdi, şimdi.
iki abi iki.
Şimdi olacak. Ha, olmuyor.
Ne oluyor? Nereye gitti oğlum? Garantiden falan da gelmiyor yani.
<chuckles> bir.
bir.
Bitti. Bitmedi.
Ne oluyor?
Bitmedi.
Bitiyor.
Oğlum aa biz malız.
Bitsin, bits Bitsin artık.
Buradan alabiliriz ki. Niye U C harcıyoruz?
Bitsin artık.
Hesapta beş K U C kalmıştı değil mi?
Evet.
Evet.
Hala hakkımız var. İşgalci çantası için zorlayabiliriz aslında. beş K'ya
Zorlayalım.
Zorla bence abi.
kadar indiriyorum. Evet. Zaten arkadaşlar bunu beş K'da bırakmıştık. Crocs ona göre ayarlamıştır. <laughs>
<chuckles>
Var va vardır bir bildiği abi.
beş K. Oğlum M dört bekliyorsa beş K ile nasıl alacak M dört?
Of.
Ama ne yapsın ki çocuk U C eklemesi mantıken yani.
Ya belki hani gelir diye öyle <chuckles> harcamamış.
Ne?
<chuckles>
üç K'yı nereye harcamış acaba?
<chuckles> Bir şey denemiş ama.
<laughs> Bir şey denenmiş.
<chuckles> Ne denedi acaba?
Ne denedi acaba harbiden, merak ettim ben. Çanta gelmiyor beyler bu arada. Of iki iki atıyor lan şeyi.
A, gelmeden önce görüyorum ben. Geldi bak. <chuckles> Geldi.
Ha.
A, geldi.
Nerede görüyorsunuz lan onu?
<chuckles> Bak bir daha aç.
Böyle arkası biraz kırmızılı oluyor abi.
Gelmedi.
Dikkat et şimdi.
Geldi. Geldi altta. <chuckles>
Nasıl görüyorsun lan onu sen?
Görmüyor musun sen?
<laughs> Hayır.
<chuckles> Kırmızılaşıyor altı bir hafif böyle çok anlık.
Dikkat et. Hep hepsine bir anlık bak abi.
Geldi, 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 geldi. Aa, o da kırmızı. Aa, bu da kırmızı oldu.
O da kırmızı oluyor, o da kırmızı oluyor.
İki tane var. <laughs>
Oha beş beyler biraz fazla harcadık galiba. Neyse şey kasmış olduk.
Yok abi dört bin yedi yüz vardı ya.
Ha.
Evet.
Yok ben
Yok beş, beş bin dört yüz vardı.
dört bin yedi yüz var.
beş bin küsürü vardı.
Ha beş bin dört yüz. Ama yirmi tane şey oldu işte.
Crocs abicim yan, yanlışlıkla oldu bak.
Bir set gelir destansı.
Evet artı bir set olacak öyle düşün yani Crocs. Boşa da vermedik yani, gidip popüler.
Yukarıda abi yukarıda.
Evet.
Gidip popüler. Kardeşim senin destansı kaskın yok. Bu kaskı alacaksın buradan önce, tamam mı?
<chuckles> Lazım olur.
Sana bunu ısmarlıyoruz.
<chuckles>
An
Yanında bir de sana Crocs şunu mu ısmarlasak acaba ya?
Etini. Şey var mı abi? Ölüm, ölüm makinesi varsa.
Belki başka bir şey istiyordur. <chuckles>
Ha on tane bırakalım, o kendisi alsın ya.
Çok set var çünkü hani bir tane belki
Ha.
Kendi alır.
Seçip beğenip alsın değil mi mantıken?
sevdiği vardır orada. Evet evet.
Ha, biz şunu aldık arkadaşlar.
Sevdiği vardır.
Tamam sıkıntı yok. Şimdi beyler dört kişiyiz. Ee, bunu denemek için bir iki vs iki de çevirelim.
iki ve iki.
O da kartı olan kursun, çocuğunkinden kullanmayalım ya.
Bende var.
Aa bir şey söyleyeceğim. Şu gelmiş yeni lan. Bunu bunu oynayalım ya.
Aa orada orada kapışalım.
Ha bunu oynayalım arkadaşlar.
Kemal'i
Hem de şey görelim. Ama ambarda daha mı tatlı görünür acaba beyler ya?
Ambarda bence daha tatlı. Abi çünkü burası hep buz falan olacak ya, anlamayabiliriz.
Ha aynen aynen biz bunu oynayalım. Bunu oynayalım biz.
Tüm silahlarda mı var?
Tüm silahlar değil ya.
E, ne?
Neydi ya iş? Abi.
Envanter.
Ha.
Envanterdir abi.
<chuckles>
Şimdi ben arkadaşlar benim stil bunu çıkartıyorum.
Olur abi.
Kimle kim olacak? Çark yapayım mı?
Çark yapalım.
Çark yapıyorum.
Çark zevkli oluyor.
Çark yapalım. Ben tek siz hepiniz abi.
Biz zaten çark yapmaya bahane arıyoruz arkadaşlar ekipçe aramızda.
Gözü.
Bir şey oluyor biz hemen çark yapıyoruz üstüne.
<chuckles> Aa o hesap ekleyeyim mi ben de ya?
Tamam çarkı hazırladım. İlk çıkan iki kişi e, takım. Diğer iki kişi de işte takım arkadaşlar.
Ben seninle olacağım bak ilk.
Bakalım.
İlk ben çıktım. İlk ben çıktım.
Allah'ım ne olur Sezer karşımda olmasın ya. Delo.
Delo.
<chuckles>
Sezer karşımda olmasın.
Şimdi beni alan kazandı.
Sezer karşımda olmasın.
Delo Sezer. Delo Sezer.
Sezer karşımda olmasın. Sezer
Delo Sezer.
Beni alan kazandı.
karşımda olmasın.
Sezer gel.
Sezer... Lan Delo'yu çıkartmayı
Ne?
Oha Delo kendin desin ama.
unuttuk.
Ben
<chuckles>
Delo'yu çıkartmayı unuttuk.
dedim ben tek siz hepiniz abi.
Bulut abi çıktı. Bulut abi çıktı.
Yok Sezer Delo Sezer.
Ne olur Sezer
Hadi
Sezer gel Sezer.
karşımda olmasın.
Bulut abi.
Sezer karşımda olmasın.
<chuckles> Vural abi.
Gel. Gel gel.
<laughs>
Gel gel. Vural Üzül gel.
<laughs>
Gel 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 gel.
Çok komik başladı şimdi.
Abi bak kameraya öyle bakış atma.
Çok eğlenceli.
Kameraya öyle bakış atma. Ben buradan görüyorum.
Çok eğlenceli.
Bulut abi.
Arkadaşlar ben size şey diyeyim, bu, bu bizim Delo'yla iyi bir şey yapma ihtimalimiz yok doğal olarak, onu söyleyeyim.
He?
Ben
Abi
Öyle mi abi?
söyleyeyim.
veriyorum odayı.
Delo başarabilir miyiz?
Peki abi. Yok abi ben bu laftan sonra ben nasıl killleri salıyorum?
<laughs> Ya yürü git oğlum, bahanen oldu senin de ya. Senin de bahanen oldu ya.
Abi odaya video söyleyeyim girerler falan.
Ya oğlum manyak mısın ya?
<laughs> otuz yedi.
<laughs>
üç yüz on bir.
Dur bekle, altıma bir şey arıyorum.
<chuckles> Bize giriyorlar. <chuckles> Boğala bağlanıyorlar.
<laughs> Ya bu nasıl tip oğlum ya seninki?
<chuckles>
<laughs> Crocs düzelmiyor tipin ama. Bulut'un hesap gibi.
Ha, şey çantasını tak abi süreli olsun.
Doğru.
Bulut hesap gibi diyor ya. Ne var abi hesabında?
<laughs> Bulut'un da tipini düzeltemiyoruz ya bir türlü.
<chuckles>
Söyle olayı.
Geç abi yerin hazır.
Evet arkadaşlar Delo ile ben, Sezar'le Bulut.
<chuckles>
Zaten yani olsun. Yani biz, benim amacım biliyorsunuz ki arkadaşlar şeyi denemek. Buz şeyini.
He?
Düşünsene bir...
<chuckles>
Ha.
Dinleyebilecek misin şüpheli abi.
Hayır <laughs> düşünsene bir kill bile alamıyorum. <laughs> Ben şu yayını kapatayım da olsun.
<chuckles>
<laughs> Ücretsiz alınan buz diyarı öldürme efektimizi dostlar denemek için şu anda evet sizi buraya davet ediyorum beyler.
Bizi buza mı sokacaksın?
Önce bir deneyelim sonra başlayalım. Yani önce bir görelim.
Tamam.
Yani önce bir şurada görelim.
Abi.
Rakip gözü kim yapıyor efendim?
Ben.
Senin lafın bu arada beni çok üzdü.
Az önce ettiğin lafları.
Oğlum ben kardeşim rakibin psikolojisini düşürmek için yapıyorum onu. Sen niye bunu yiyorsun ya?
Yok abi yok. Yok.
Beyler o değil de buz diyarıyla harmanlansa ne güzel olurdu lan, değil mi? Şu an buz diyarı olsa hesapta yani.
Aa evet.
Değil mi?
Çok güzel olurdu.
Geldi senle.
Dur.
Kaymayı kapatacağım bir de.
Şunu vursana abi ya. Şunu tuvala.
Şimdi arkadaşlar deniyorum. Gel gelin ortaya, gel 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 gel. Sezer sende rakip gözü açık mı?
Hangi orta? Ha.
Sezer şuraya toprağa gel, toprağa gel.
Evet açık şu an. Geldim.
Gelsin.
Arkadaşlar deniyorum. Lan oyun kastı oğlum, oyun kastı.
Bende bir şey gözükmedi.
Bende de gözükmedi.
Oğlum oyun nasıl kastı anlatamam size.
Bende gözüktü. Aa senin altında diye gözükmedi Sezer. Böyle, böyle bak.
Aa şimdi gözüktü.
Ben, ben size bir şey diyeyim mi?
Oha çok güzel.
Vurduğumda oyun nasıl kastı var ya.
Bende şu an niye niye gözükmedi?
Sende inmemiştir Sezer. Of çok iyi.
Ha sen indirmemişsin.
Ben size bir şey diyeyim mi? Direkt altından bir şey çıkıp sanki şey yapmış gibi oluyor. Son kez deneyeyim Sezer'de rakip gözü.
Evet evet. Ben... Çok, çok güzel.
Aa bir dakika, rakip gözü alamıyoruz mantıken şu an.
Evet bir çık gir yapmamız lazım.
Dur dur.
Ee, bulut, bulut atsın dur, rakip gözü bulut iki dakika yapar.
O zaman bekle ben ayarlayayım iki dakika.
Sanki dostlar alttan çıkan o buz diyarı şeyin adamı öldürüyor gibi. Yani onun adama rakibe girip ya yani öyle değil de rakibe saplanıp sanki o öldürüyor gibi oluyor.
<chuckles>
Açtın mı? Arkadaşlar Bulut'un rakip gözü, Sezer'in rakip gözü çalışmadı.
Wow. Wow. Çok çok iyiymiş bu arada.
Görünüyor mu Bulut sende?
Görünüyor görünüyor alttan çıkıyor. <chuckles> Bir gel abi biraz daha yere doğru bakayım ben.
Oğlum çok iyi ya.
Daha iyi gözüksün.
Ha, böyle tam ona göre bak.
Ben bir yere bakacağım böyle.
Arkadaşlar deniyorum.
<chuckles> Gözüküyor abi çok net bir şekilde.
Abi çok sayı aldınız yeter ya.
Çok iyi arkadaşlar. Son şey, siz de bizi vurursunuz o zaman. Ya da eksi beş yaparız oğlum.
Gerek yok abi.
Eksi beş yaparız. Okey başlayalım o zaman. Hadi let's go.
Kayma nereden kapanıyordu ya?
Gelişmiş kontroller. Az, az aşağıda ama.
Okay.
Buz diyarı olsaymış çok iyiymiş bu arada.
Yatarak kaydırma hızlandırma.
Elimde, ger elimde gerçek A V M
Ne yapıyorsun Sezer?
Oy arkadaşlar uzaktan falan da çok
var ya haberin olsun da.
Ne yapıyorsun Sezer?
güzel oluyor.
Bulamadım ben kayacağım.
Tamam. Oğlum nasıl bulalım?
Tamam.
Gelişmiş kontroller.
Vallahi bulamadım.
Gelişmiş kontrollerde.
Aradım onu full.
Aa, nasıl vurdun lan beni?
Şimdi sen Sezer buradan çevireceğinize mi inanıyorsun?
Evet.
Ya Sezer sen sen kardeşim sen hayal dünyasında mı yaşıyorsun?
Sana yanımda Bulut abim var ya benim. Kim alabilir bizi? Bizi kim alabilir?
Bizi kim alabilir?
Ne diyorsun?
Lan bizi kim alabilir?
La bizi kim alabilir?
Ne yapıyorsun sen? Tava mı fırlatıyorsun?
Lan deli vursana oğlum şuna.
Vurdum.
Vur onu, vur vur. Bravo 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 bravo.
Vurdum vurdum.
Deli aldık ya maçı Suriye için.
O ne? A V M'li bir adam var.
A M serbest.
Serbest mi?
Her şey serbest.
Tamam. O ne abi?
Aa pusucum bir de vuramadım.
Helal lan Delo, helal lan.
Kötü.
Çevirttirmeyeceğiz lan bu maçı.
A V M oynuyor ya.
Kötürüm. Kötürüm. Sil lan oyunu.
<gasps> Canı bir, Bulut'un canı bir. Bulut'un canı bir.
Hayır hayır. <chuckles>
Bulut'un canı hiç yok.
Sezer.
Adamın kendine saygısı yok ki.
Sezer.
<laughs>
Ağlayacaksan oynamayalım Sezer.
Yatın oğlum yat.
Ah lan. Yeter ya. dört dört abi mermisi dört. Daha ne yapayım?
Ya oğlum nerelere çıkıyorsun sen ya?
<laughs>
Oh my god. Nerede o?
Ya bu çocuk. Arkada abi.
Sizin orada.
Bir nerede ki araba?
Oğlum bu çocuk nereden çıkıyor görünmüyor ya?
Yat lan.
Ya Bulut.
Oh! <chuckles>
<laughs> Bulut, Bulut'un geldiğini gelen tavadan anlıyorum.
Göz kamaştı. <chuckles>
Önce bir tava geliyor. Yat oğlum Sezer. Canı bir Sezer. Sezer'in canı bir. Bulut'a da biraz vurdum.
Önüm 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 önüm. Bulut abi support.
Supportum.
Fullledi ki canlı abi.
Evet fulledi muhtemelen.
Bulut abi bu.
Supportum.
Kayan var. Aa Bulut'un canı bir.
Kapatamıyor. <chuckles> Bulamadım.
<laughs>
Kayma daha kötü bu arada ya.
Ya abi headshot falan vurdu mu? Delo hiç vurmadın mı oğlum bu çocuğa sen?
Oy.
Yok abi vuramıyorum ki.
Nasıl vuramıyorsun?
Göremiyorum ki ben çocuğu.
Sağda sağda. <laughs> Tava atıyor anasını satayım orada. Vay bana tava mı geldi acaba ya?
Gelecek.
Benim canım neye gitti?
Vurdum son anda.
Bulut abi soldan.
Ya kayarak çıkma bari terbiyesiz herif. <laughs>
Vurdun abi. <chuckles> Çıkmamak terbiyesi.
Vurdum ona biraz. Delo vurursun onu. Ya Delo senin eğimine tüküreyim.
Yo. Aim'imle alakası yok abi.
Oğlum ona vurdum biraz vursan. Lan bulut vurdu sandım Sezer'e. Öyle göründü.
<chuckles>
Sezer'e vurdum abi biraz.
Sen niye bizim taraftan mı doldun?
<laughs> Tamam tamam. <laughs>
<chuckles> Soldan bekliyordum ben.
Bulut'un canı bir. Sezer'in de canı bir.
Sen de bir.
İkisinin de canı bir. Bravo. Onun da diğerinin de canı bir.
Bulut abi.
Bravo.
Yat yat.
Canımız, canımız bir de Sezer.
İk, ik, ikinizin de canı bir bıraktım ben zaten.
<laughs> Doğru. Bulut abiye yazar. Sen A V M çekiyor direkt.
Ölecek ya.
Arkan geldi abi arka.
Eee.
Arkaya gel, supportluyorlar birbirine Sezer.
Eee.
Ne supportuyorlar abi bizde biri. Süpersin abi.
Oha. İkisi de orada abi.
Oha oha oha.
Supportum var lan benim.
<laughs> Gel supportluyorum Sezer gel.
Supportum var.
<chuckles>
<laughs>
Sığından çıktım ya da yanlışlıkla ya. Tamam.
Bravo Dela. Vermeyiz maçı buradan, rahat ol.
Sezer bekle.
Hadi abi.
Ah! <chuckles>
Koruması var bir de ya.
Korunuyorum oğlum.
Abi sağda canı yok Sezer'in.
Tamam.
Önüm geldi, önüm geldi.
Oha oğlum
Of!
Oğlum.
tek yedim tek.
Of! Of!
Tek yedim tek yedim Allah kahretsin tek yedim.
Of!
Tek yedim
Mermim yok ya.
<laughs>
hack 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 diyeceğim şimdi.
Ona. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Sen orada ne yapıyorsun?
<laughs> Korkma diyorum öyle bir görseler.
Harbi öyle duruyorsun ama.
<laughs> Aa canı bir. Lan Bulut önce tavayla hasar verip sonra beni bitirdin.
Ama vurdum mu sana?
Galiba öyle oldu. Canı birdi ya Bulut'un.
Helal abi. Hadi çevirdik abi.
Dur abi diğer fight'ta can fullleyemedim. Fulleyip geleceğim.
Ya Sezer.
Geliyor.
Pusma pusma pusma. Arkadan geliyor abi.
Aa canı yok canı yok canı
Hain Bulut, hain.
Vurdum
Vurdum biraz.
Hain, hain.
Ha dedim ya.
vurdum vurdum vurdum.
Sen hainsin oğlum, hainsin.
otuz dört otuz dört.
Dedim ama geliyorum dedim, önden haber verdim.
otuz beş otuz dört canım yok, kaçıyorum.
Can...
Bir iki.
Canı yok abi.
Biri H S de aradan çıkıp gitti o.
<laughs>
<laughs> Sen bekle abi.
Yok.
Kafa, kafa çıktı ve dık diye ses geldi.
Orta orta var abi. Dayan.
Aa H S'ydi Sezer Sezer.
Helal lan Delo sana.
Ah canı yok Sezer.
Saklan saklan Delo.
Sezer dur. Oha saklan
Geliyor
Öndeyiz, saklan.
diyor.
abi, bana geliyor. Ortadan bana geliyor.
Saklan maklan diyor Sezer.
Vuramaz vuramaz seni. Aldım.
Ya pusuyor pusuyor pusuyor.
Pusuyorlar Sezer. Aa yan, sağlı sollu pusuyorlar Sezer.
Vurdum bir tane bulut abi.
<laughs>
Sezer fe-, fena pusular var Sezer.
Hayır pusuyorlar.
Canı yok Sezer, sol yüz on altı vurmuşum.
Allah kahretsin sizi.
Yat aşağı yat.
Aa bir dakika.
Yat.
Pusucular pusucular.
Dur. beş düşecektik.
Ama şöyle beş düşünce siz
Biz öndeyiz.
Beş düş beş düş.
kazanıyorsunuz. <laughs>
<chuckles>
Hadi.
Bir dakika bir dakika Sezer dedi ki hayır gerek yok dedi düşme.
<laughs> Yo öyle şey demedi öyle şey demedi.
Hayır gerek yok dedi. Ya yürü git, kaydımız var.
Dedi arkadaşlar ama neyse yani <laughs> neyse. Gerçekten keyifliydi arkadaşlar.
Kötülüm ya.
Yani bence bu efekt çok iyi yani. Bence tatlı, alınır abi. İlk, ama ilk çıktığında ilk çıktığında oyunumu nasıl kastırdı var ya.
Abi buz diyarı işte. <chuckles> Güzel. Kastırdı mı sen? Bende hiçbir şey olmadı.
İlk çıktığında oyunumu fena kastırdı.
Gördüm ben de.
Arkadaşlar çıkmadan lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ben tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.